Benim adım Adem, gözlerim badem badem. Bir yanımda <laughs> inek, bir yanımda köylü, bir yanımda şehirli. Onları birkaç soruyla tanıyalım. Adınız?
Canan.
Huriye. Eşinizin adı?
Canberk.
Şerafettin.
Kaç çocuğunuz var ve adları nedir?
İki çocuğum var, Cem ve Ceren.
Ali, Veli, 49 50.
Nerede yaşarsınız?
Villa.
Köyde.
Hangi konutları tercih edersiniz?
Efendim? Ev. Villa.
Gecekonduda otururik, köyde otururik, otururik de otururik.
Hangi parfümleri tercih edersiniz?
Avon.
Ben önce kuru fasulye hazırlıyorum mutfakta. Benim ineğim var. İneğimi yediriyorum. Sonra <clears throat> ineğimin üzerine geçerim. Hop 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 diyorum, tam osuracağı zaman kokunu siliyorum.
Hangi ayakkabıları tercih edersiniz?
Dolgu topuk, stiletto.
Bot giyerik, kara lastik giyerik, laylon pabuç giyerik, giyerik de giyerik.
Hangi arabaları tercih edersiniz?
Limuzin, jip, BMW.
İnek arabası, eşek arabası, arabası da arabası.
Hangi giysileri giyersiniz?
Mini etek, bluz.
Şalvar giyerik, içlik giyerik, giyerik de giyerik.
Hangi makyajları kullanırsınız?
Rimel, fondöten, ruj.
Ben önce 1 kilo pazardan domatesi alıyorum. Eve geliyorum, bunu böyle bir güzel eziyorum. Sonra dudaklarıma sürüyorum.
Hangi yemekleri yersiniz?
Spagetti, sushi.
Spagetti nereye gitti? Benim Ferit beni öldürecek.
Kocanızı nasıl yemeğe çağırırsınız?
Aşkım, yemek hazır.
Ben önce Şerafettin'e diyorum ki ayaklarını gıdıklarım, gıdıklarım. Sonra gözüme tekme yerim, sonra uyanmaz. Sonra gene gıdıklarım, gıdıklarım. Sonra gene tekme yerim, uyanmaz. Sonra ne bağırıyorsun be kadın diye sofraya otururuz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Harikasınız. Teşekkürler.